Bu videomuzda H M I içerisinde kullanılacak dört tane buton tipini inceleyeceğiz. Bu butonlarımızın genel özellikleri aslında bir datanın değerinin değiştirilmesine yöneliktir. Butonlara baktığımız zaman elementlerde değer gir isminde butonumuz mevcuttur. Bu butonu alıp programımıza ekleyelim. Bu buton, eklemiş olduğumuz buton üzerine çift tıklayalım. Bakın bir yazma adresini ifade eder. Buradan yazma adresinden diyoruz ki D yüz data adresini tanımlayalım. Şimdi biz offset kullanmayacağız. Offset ile alakalı bir kullanım ihtiyacımız varsa bununla alakalı eğitim videomuz mevcuttur. Orayı inceleyebilirsiniz. Data tipimiz Word. Word olarak bir D yüze değer gerçekleştireceğiz. Double Word, Quad Word gibi data tiplerini de seçebiliriz. Formattan e, işaretli, işaretsiz desimal, binary veya hexadesimal hangi formatta değer girmek istiyorsak. Örneğin biz bu butona bastığımız zaman sıfır ile yüz arasında değer girebiliyor olalım. Yine tam sayı kısmına baktığımız zaman kesirli hane, yani burada kullanmış olduğumuz data tipini integer ise bunu farklı bir virgüllü hane şeklinde yorumlatmak istersek diye bir ayar mevcut. Yalnız bu e, buton sadece bir değer girme anlamını taşıması, herhangi bir display etme özelliği olmadığı için burada çok fazla e, bizi ilgilendirecek bir durum yok aslında. E, çünkü display etmiş olsaydık display ettiğimiz değeri derdik ki işte tam sayı hanesi iki, virgül hanesi bir şeklinde yorumla. E, ama şu an bu kısım e, bizi çok fazla bu buton tipinde ilgilendirmiyor. Biçim, e, zemin rengi, doldurma, buradaki kullanmış olduğumuz ayarlar tamamen butonun görselliğini değiştirme amacını taşımaktadır. Ana grubun ikinin içerisine baktığımızda saydamlık ayarı, yazı kısmında burada diyelim ki buton değer gir butonu olduğunu e, göstertirelim. Resim eklemek istersek yine resim kısmını buradan ulaşabiliriz. Detaylar kısmında bu özelliklerle alakalı tek tek videolarımız var. Oraya bakabilirsiniz. Kilitler, e, kilitleme, tetikleme gibi bazı özellikleri buradan tanımlayabiliriz. Biz makro yazmayacağız şu an. Koordinatlarda bulunmuş olduğu koordinatlar. Öyleyse bu şekliyle simülatörümüzü çalıştıralım. Simülatörü çalıştırdığımız zaman bu butonun aktivitesi neymiş onu öncelikle gözlemleyelim. Bakın bir buton buton görevinde herhangi bir değer okumuyor ama adres olarak D yüz dedik. Bastığımız zaman da sıfır ile yüz arasında bakın bir değer istiyor. Örneğin elli altı dedik. Evet, bir yere elli altı değere gitti ama bakın görmüyoruz biz hiçbir şekilde. Nereye gitmiş olabilir bu? İşte yazma adresine D yüz tanımladığımız için D yüzün içine gitti. Yani buton aslında sadece değeri göndermek için çalışıyor. Herhangi bir okuma işlemi yapmıyor. O zaman Burada biz gönderdiğimiz değeri okumalıyız ki yapmış olduğumuz eğitim videosunun gerçekliği, buradaki e, elementlerin etkisini gerçekten gözlemlemiş olalım. O yüzden e, data göstergesine girip sayı göstergesini programımı şuraya ekliyorum. Hatırlayacaksak ne tanımlamıştık adresimizi? D yüz tanımlamıştık. O zaman biz diyelim ki D yüzü sen aynı zamanda oku. Okuma adresine D yüz diyorum. Amacımız aslında burada şu an sayı göster elementinin özelliklerini incelemek değil, girmiş olduğumuz değerin e, gerçekten işlevini yapıp yapmadığını gözlemlemek. Öyleyse değer gir dedik. elli altı değeri girmiştik. Bakın elli altı geldi. Evet, bu butona bastığımız zaman üzerinde açılan keypad'den biz ne giriyorsak o değeri dikkat ediyorsanız atıyor. İşte kırk bir girdi, kırk bir değerini gönderdi. Yani değer gir butonu aslında bir nevi göstergesi olmayan sayısal değer gir elementinin bir kopyası gibi düşünebiliriz. Yani üzerine bastığınız zaman açılan bir keypad, bu keypad'in içerisinden de girilen bir değerin ilgili yere yönlendirilmesi. Örnek, bu butona bastığınız zaman bir sürücünün hızını değiştirebilirsiniz. Bir sıcaklık kontrol cihazına set değeri verebilirsiniz. Bir timer'ın süresi olabilir veya bir counter'ın set değeri olabilir. Burada işte bu değişkenlik arz eden durumu değer gir butonunu kullanmak suretiyle e, biz istediğimiz yerlere gönderebiliyoruz. Evet, birinci buton özelliklerimizi inceledik. Şimdi gelelim ikinciye. İkinci butonumuz yine butonların içerisinde bu sefer değer gir değil, sabit ata butonu. Peki bunun farklılığı ne olabilir? Sabit ata butonunu ekledik. Üzerine çift tıkladım. Ana grup kısmından yine D yüz diyorum. Çünkü her birinin ayrı ayrı etkisini burada gözlemleyelim. D yüz adresi, offsetlerle alakalı işlem yapmadık. Data tipimiz yine Word, Double Word, Quad Word buradan seçiyoruz. Hangi tipte değer gireceksek burada onunla alakalı tipimizi gerçekleştiriyoruz. Bakın ayar kısmı var. Bir şey değişti artık. Değer gir elementinde şu kısımda artık hangi aralıkta değer girilecek, sıfır yüz arasında gibi seçimler yapmıştık. Ama burada artık ne var? Bir sabitlik var. Çünkü sabit atıyor. Öyleyse ben buraya on beş dersem bu şunu ifade edecek. Ben bu butonun üzerine bastığım zaman D yüzün içerisine sabit on beş değerini gönderecek gibi düşünebiliriz. Bunu şimdi beraber inceleyeceğiz. Ama butonun diğer özelliklerine bakalım. Evet, biçimleri burada. Zemin renginde isterseniz biraz farklılık olsun buton renginden hemen şu karartalım biraz daha. E, doldurma tipiyle alakalı bunları zaten birçok eğitim videosunda incelemiştik. E, gradient olarak yaptığımız zaman geçişli font veriyor. Ana grup sekmesinde ikide saydamlık. Yazı kısmına hemen diyelim ki sabit ata. Sabit ata olarak buraya yazdık. Resim kullanmıyoruz şu an. Detaylar kısmı yine diğer videolarımızdan faydalanabilirsiniz. Bunları çünkü anlattık. Ve diğer özelliklerine de bakalım.
Evet, simülatörümüzü çalıştırdık. Sabit ata butonumuz karşımızda. Öyleyse değer girden örneğin elli dört değerini girmiştik. elli dört geldi. Sabit ataya bakın bastım, içi on beş oldu. Yani ne kadar basarsam bakayım, basayım içine on beş gönderiyor. Evet, buradan anladığımız aslında şu. Biz bu butonu kullanmak e, kaydıyla bir değerin içerisine sabit gönderebiliyoruz. Örneğin şöyle bir şey düşünebiliriz. Makinenin e, otomatik çalışma hızını buradan e, kullanıcı operatörüne istediğimiz değeri girdirttirebiliriz. Ama manuel çalışmada veya e, hareketlerin sabit bir hızla yapılması gereken durumlarda kişi direkt bu butona basmak suretiyle bakın on beş değerinin içerisine atıyor. Böylelikle sabit bazı olayları butonun içerisine gömülü hale getirip sadece operatörün bunun üzerine dokunup herhangi bir seçim yapma e, zorunluluğunu ortadan kaldırıp istediğimiz değeri e, biz burada D yüz datasını kullandık. İstediğimiz datanın içerisine gönderebiliriz. Öyleyse sabit ata butonundan anladığımız içine tanımlı, programcının tanımladığı değeri gönderecek şekilde çalışan buton tipiymiş. Evet, ikinci butonumuzu da inceledik. Şimdi gelelim üçüncü butonumuza. Butonlardan değer arttır butonu. Evet, üçüncü butonumuz değer arttır butonu. Değer arttır butonunu tıklayalım. Bakın bunun bir yazma adresi var yine. Ne seçiyoruz? Display'imiz, sayı gösterimiz D yüz olduğu için D yüz seçtik. Okuma adresi, bunu zaten biliyoruz artık. Yazma adresi neyse okuma adresini eğer ki aynı adres kullanacaksak bir şey tanımlamanıza gerek yok. Bu ekstra külfettir. Zaten gider D yüzü okur. Ayrı ayrı yazmaya gerek yok. Offset'leri geçiyorum. Evet, data tipimiz hep Word seçmiştik. Burada da aynı şekilde diğer seçimler mevcut. Data e, formatımız unsigned decimal, pozitif çalıştığımız için. Bakın limitimiz yüz, değer arttır azalt miktarımız bir. Evet, şuradaki butonları birazdan ifade edeceğiz neler olduğunu ama önce bunu bir anlayalım. Evet, bu bir arttırma butonu. Bu butonun üzerine bastığımız zaman bir değeri, D yüzün içindeki değeri arttıracak. Kaçar kaçar arttıracak? Evet, bir bir arttıracakmış. Kaça kadar arttıracak peki? yüze kadar. Buyurun o zaman bu durumu önce bir gözlemleyelim. Tabii öncesinde hemen diğer sekmelerimize bakalım. Yine saydamlık, yazıyla alakalı kısmımızı yazalım. Gözlemlemek daha kolay olsun butonun üzerinde. Resim koymuyoruz. Detaylar kısmı yine bahsettiğimiz gibi aynı. Makro ve koordinat karşımızda. Değer arttır. Bakın durumu gözlemleyelim şimdi. Değer sabit atamızı girdik. Değerden dedik ki mesela seksen yedi. seksen yedi oldu. Değer arttırdı. Her bastığımızda bakın artıyor. bir bir artıyor her bastığımızda. Nereye kadar artacaktı? yüze kadar. Peki yüz olduk. Tekrar bastığımızda durum, evet, artmaması çok normal. Çünkü biz ona dedik ki sen bu değeri yüze kadar arttır. yüzün üzerine çıkartma. yüz ise yüzün üzerine çık, yüzün üzerinde herhangi bir artış gerçekleştirme. Çünkü tanımlamamız bu şekildeydi. Bir de bakın burada bunun şekli de var. Eğer ki burada sabit değil de data formatından biz bir D tanımlarsak, örnek D elli diyelim. Yine aynı şekilde limit kısmından da sabit değil de D elli beş diyelim. Burada artık değer arttır miktarımız D ellinin içinde, limitimiz de D elli beşin içinde olmak suretiyle biz durumu aslında ayarlanabilir formata getirmiş olduk. Bu da ekstra böyle bir ihtiyacımız varsa bizim faydalanabileceğimiz bir özellik. Şuradan hemen sayı gir ekliyorum. Sayı gir elementinin birincisine diyorum ki sen D elli ol. Evet, bu butonumu kontrol C V yapıyorum. Hemen kopyala yapıştır yaptım. Sen de D elli beş ol. Amacım D elli ve elli beşin aslında içini değiştirerek değer arttır butonun çalışma şeklini ben kendime göre modifiye edebilmek. Evet, arttırma miktarıma diyorum ki beş olsun. Artma miktarımıza da diyelim ki altmış olsun. Yani beşer beşer arttır, altmışa kadar arttır. Hadi deneyelim. Değer arttır butonuna bastım. beş oldu. on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Bakın devam ediyor. Kaça kadar artacaktı? altmış. altmış oldu mu? Evet, bakın artmıyor. Yine aynı şekilde ben burada eğer ki arttırma miktarını on yaparsam, buradaki limiti de yüze çekersem bu sefer sistem bakın onar onar artıyor. Kaça kadar gidecek? yüze kadar gidecek. Yani artık sabitlik yok. Ben bir e, ayar sayfasının içerisinden bu butonla alakalı bütün aktiviteyi e, yönetilebilir hale getirip programcının programlama esnasında tanımladığı bazı sabitlerdense değişkenlere bağlamak suretiyle e, akışa göre farklı operasyonlarda farklı şekilde çalışmasını sağlattırabiliriz. Şimdi gelelim son butonumuz değer azalt. Yani bu butonun aslında değer arttır butonunun tersi diyebiliriz. Evet, değer azalt butonumuzu ekledik. Sen kimi arttıracaksın? Örnek D yüz adresinden bahsediyorduk. D yüz adresi. Okuma adresini aynı olduğu için tanımlamıyorum. Biçim kısımlarım burada. Data tipimde yine aynı, değer arttırdakilerin aynısı. Birer birer azalt. Sıfır olana kadar azalt. Örneğin bunu beş dersek beş olana kadar düzeltiyorum. Kapattım penceremi. beş dersem beşin altına düşürmez. beşe kadar sadece azaltma işlemini yapar. Diğer sekmelerde yine baktığımız zaman benzer özellikler mevcut ve üzerine hatta şurada ismini de yazalım.
Değer azalt şeklinde tanımladık. Bakın bu değişkenlerde ama ben bunu beşer, birer birer azalt, beşe kadar azalt şeklinde bir sabitte bıraktım. Bu durumda gözlemleyelim. Tabi öncesinde sen birer birer arttır, örnek kırka kadar arttır şeklinde değer arttır butonumuzu getirelim. Evet, bakın bir bir artıyor, kırk olana kadar da gidecek. Değer arttır butonumuz bu şekilde tanımlamıştık. Değer azalt butonuna da birer birer azalıyor. Bakın her bastığımızda bir bir azalma işlemini gerçekleştiriyor. Kaça kadar açıl-, azalacaktı? beş dediğimiz için bakın beşten aşağıya getirmedi. İşte sabit atadan on beş gönderdik. Tekrar azaltırsak tekrar bakın beşin altına gelmiyor. Görüleceği üzere değer gir butonuyla herhangi bir datanın içerisine değer giriyoruz. Sabit atayla sabit değer gönderiyoruz. Değer arttırla arttırıyoruz. Değer azaltla azaltıyoruz. Ve böylelikle dört tane buton türüyle biz bir datanın içerisindeki değeri butonları kullanmak suretiyle farklı farklı değişiklikler gerçekleştirerek yönetmiş oluyoruz.